Bir Ses, Bir Nefes kanalına hoş geldiniz. Sizden gelen itiraflar ve yaşanmış gerçek hikayeleri seslendiriyoruz. Hadi gelin bugünkü hikayemize geçelim. Merhaba Hakan abi. Şu an içinde olduğum ruh halimi kime anlatabileceğimi bilmiyorum. Size anlatmak istiyorum. Belki bir nebze rahatlar ve bana bir yol gösterirsiniz. Benim adım Lale. 24 yaşında evli bir bayanım. 3 sene önce eşimle görücü usulüyle evlendik. Fakat evlendiğimiz günden beri hayat benim için zehir oldu. Ne yediğimden ne de içtiğimden keyif alamıyorum. Benim babam ben daha çok küçük iken vefat etmiş. Annem ise başka bir adamla evlenerek beni teyzeme bırakmış ve kayıplara karışmış. Nerede olduğunu, yaşayıp yaşamadığını bile bilmiyorum. Teyzemden Allah razı olsun. Beni bu yaşa kadar büyütüp getirdi. Bir kez olsun bana anne yokluğunu hissettirmedi. Özellikle o şerefsiz enişteme rağmen. Böyle diyorum çünkü eniştem tam bir şerefsiz. Kendimi bildim bileli beni hep dışladı. Bana sürekli kötü davrandı. Hatta 17 yaşıma geldiğimde bana birkaç kez taciz girişiminde bile bulundu. Teyzem olmasaydı kim bilir halim ne olurdu. Bir gün teyzem bana, kızım artık evlenme yaşın geldi de geçiyor. Sana bir talip var. Çok zengin, temiz bir aile dedi. Ben ne diyeceğimi bilemedim. Bir an ağzımdan benden bu kadar mı sıkıldın teyze dedim. Hemen bana sarılarak ağlamaya başladı. Olur mu hiç benim kadersiz kızım? Ben senden hiç sıkılır mıyım? Hazır iyi bir talip varken yuvanı kurmanı istiyorum kızım. Eğer istemezsen saygı duyarım. Beni sakın yanlış anlama dedi. Kendimi övmekten hoşlanmam ama gerçekten çok güzel bir kızım. Kaynanam beni çarşıda görünce çok beğenmiş. Sonra da oğluna göstermiş. Uzun lafın kısası görücüler geldiler. Teyzemlerin maddi durumu iyi değildi. Bu sebeple bütün masraflar bizden. Siz hiçbir şeye karışmayın deyince tabii eniştem hemen verdi beni. Eşim benden 10 yaş büyük. Ama bana karşı çok nazik ve ilgiliydi. Gerçekten de bir kuruş masraf ettirmeden çok güzel bir düğün yaptılar. Fakat ilk gecemizde hiçbir şey olmadı. Eşim bana çok heyecanlıyım. Sanırım o yüzden olmuyor dedi. Ben de onu utandırmamak için olsun. Biz zaten artık evliyiz. Ne fark eder ki dedim. Ama annemler çarşaf bekler. Onlara bir çarşaf göstermemiz lazım dedi. Ne yapacağız peki dedim. Bilemiyorum, aklıma bir şey gelmiyor deyince buldum dedim. Gelinliğimin üzerinden bir iğne bulup parmağıma batırdım. Parmağımdan gelen kanı çarşafa sürdüm. O geceyi öyle atlattık. Evliliğim çok güzel gidiyordu. Eşim oldukça nazik, sevecen bir adamdı. Kısa zaman sonra aradaki yaş farkı benim gözümde kaybolup gitmişti.
Fakat sorun hala devam ediyordu. Eşim bir şeyler yapmaya çalışıyordu ama olmuyordu. Olmayınca da sinirleniyor, agresifleşiyor, bana açıklama yapmaya çalışıyordu. Ben de her seferinde önemli olmadığını söylüyordum. Fakat aradan bir zaman geçince kayınvalidem sürekli sormaya başladı. Var mı bir şeyler, hamile misin diye sürekli baskı yaparcasına soru yağmuruna tutuyordu. Ben de her seferinde yok anne hamile değilim diye geçiştiriyordum. Bir gün eşime istersen bir doktora görün dedim. Demez olaydım. Öyle bir delirdi ki evi neredeyse başıma yıktı. Bana öyle ağır sözler söyledi ki anlatamam. Tabii siniri geçince özür diledi ve bir doktora gideceğini söyledi. Aradan zaman geçtikçe kaynanan baskıları arttırmaya başladı. Bir gün bana kızım yoksa sen korunuyor musun? Bir yıl geçti hala gebe değilsin dedi. Ben de hayır anne korunmuyorum. Olur inşallah dedim. Bunun üzerine kızım yoksa sen kısır mısın dedi. Ne alakası var anne? Neden kısır olayım dedim. Ne bileyim baksana hala gebe kalamıyorsun dedi. Aradan zaman geçtikçe eşimin huyu suyu değişmeye başladı. Gece eve geç gelmeye, sürekli sarhoş olup sabahlara kadar eve uğramamaya başladı. Bir gece sabaha karşı eve geldi. Aşırı sarhoştu ve üzeri çok fazla kadın parfümü kokuyordu. Yatağına yatırmaya çalışırken telefonuna mesaj geldi. Gayri ihtiyari telefonunu elime alınca bir de ne göreyim. Harikaydın aşkım, yine beklerim. Bunlar da benden hatıra olsun diye bir resim gördüm. Resimde eşim ve arkadaşları hepsinin yanında birer kadın. Deliye döndüm. Sabahı zor bekledim. Ayılıp kendine gelince mesajları gösterdim. Bunlar ne dedim. Arkadaşlarla biraz eğlendik dedi. Sen ne dediğinin farkında mısın? Nasıl bu kadar rahat söylüyorsun? Bana gelince tık yok, el alemin kadınlarıyla alem mi yapıyorsun dedim. Erkek olan adam karısını evde boş bırakıp gider mi diye bağırınca beni öyle bir dövdü ki acıdan bayılmışım. Bayıldığımı görünce korkuyla ayıltmaya çalışmış. Tabii yüzüm gözüm mosmor oldu. Bir ay insan içine çıkamadım. Bir de üstüne annesi olur kızım böyle şeyler. Tamam hoş değil ama bütün erkekler böyle. Küçük kaçamaklar yapar. Sonuçta onun evinin hanımı sensin deyince iyice delirdim. İyi o zaman bana artık torun sormayın. Gidin küçük kaçamak yaptığı kadınlara sorun dedim. Öyle deyince kaynanam bozuldu. Sen nasıl konuşuyorsun kızım dedi. Neden anne? Oğlun bana gelince tık yok, başka kadına gelince mi şahlanıyor? Sen de bunu normal görüyorsun dedi. Donup kaldı. O ne demek dedim. Oğluna sor, o anlatsın sana dedim. Sinirle kalkıp gitti. Akşam eşim eve gelince sen anneme bunu nasıl söylersin diye beni bir daha dövdü.
Bir ay hiç konuşmadım. Gönlümü almaya çalıştı, ağzımı açmadım. Sonra sinirlendi, tekrar dövmeye kalktı. Öldür istersen dedi. Delirdiğimi görünce bıraktı. Ama tabii huyundan vazgeçmedi. Yine her akşam eve sarhoş ve bir dünya parfüm kokusuyla geliyor. Bir süre sonra dayanamadım, alıp karşıma konuşmaya başladım. Ben artık dayanamıyorum. Gözümün içine baka baka beni aldatıyorsun. Evdeki eşya kadar değerim yok. Boşanalım dedim. Hayatta olmaz. Bizde evlenmek var, boşanmak yok dedi. Sen ruh hastası mısın? Neden böyle yapıyorsun dedim. Sende bir sorun var. Başkasıyla oluyor deyince kendimi zor tuttum. Bak, tek sorun buysa gel beraber bir doktora gidelim. Beraber bunun üstesinden gelelim. Bana bunu yapma dedim. Ben erkek adamım. Doktora gidelim de bütün kasaba duysun dedi. Hayatta olmaz diye ekledi. Sonra duydum ki bir kadına ev açmış. İmam nikahı da yapmış. Rahat rahat her akşam o kadına gidiyormuş. Annesine söyledim. Ne yapalım kızım? Sonuçta sen nikahlı karısın. Görmezden gel dedi. İyice psikolojim bozulmuştu. Bir akşam yine eve geldi. Sabaha karşı. Yavaşça kapıyı açtı. Masada oturduğumu görünce önce korktu. Sonra daha yatmadın mı dedi. Masanın üzerindeki ekmek bıçağını gösterdim. Al bunu, beni kes dedim. Ne diyorsun sen, saçmalama dedi. Eğer sen beni kesmezsen uyuduğun gibi ben seni keseceğim dedim. Sen ciddi misin dedi. Yat uyu, anlarsın ciddi miyim değil miyim dedim. Tabii sabaha kadar uyuyamadı korkudan. Ertesi gün annesi, babası hepsi eve geldi. Kızım iyi misin? Neyin var? Bir doktora gidelim dediler. Dedim doktora oğlunuzu götürün. Beni değil. Ya da insan gibi boşanalım. Sonra eşim kendine çeki düzen verdi. Artık akşamları eve geliyor. Uzun zamandır bir yanlış sezmedim. Doktora gitmeyi de kabul etti. Fakat benim içim hala rahat değil. Nedense içimde bir huzursuzluk var. Bu konu hakkında kimseyle de konuşamıyorum. Umarım her şey yoluna girer. Evet değerli dinleyenler, bugünkü hikayemizin de sonuna geldik. Hanımefendi, hikayenizi bize açıklıkla anlatmışsınız. Ben dinleyicilerimizin bu konuda fikirlerini ve yorumlarını yapacağını düşünüyorum. Umarım her şey gönlünüzce olur. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.